Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün gündemdeki bir haberden size bahsedeceğim. Haberi Hürriyet Gazetesi'nden aldım. Başlık şu şekilde: son dakika Ziraat Bankası'ndan kart borçları ile ilgili önemli açıklama demiş. Haberin detaylarını okuması için Siri ile sizi baş başa bırakıyorum.
Ziraat Bankası'ndan kart borçları ile ilgili önemli açıklama. Ziraat Bankası, kredi kartı borçları ile ilgili önemli bir açıklama yaptı. Bankadan yapılan açıklamaya göre, birleştiren ihtiyaç kredisi, kredi kartlarına uygulanan aylık faiz oranlarından çok daha uygun şartlar ile 24 aya kadar aylık %1,10 ve 60 aya kadar aylık %1,20 faiz oranlarıyla müşterilerimize sunulmaktadır denildi. Konuyla ilgili yapılan yazılı açıklamada şöyle denildi. Ziraat Bankası, kredi kartı borçlarını ödemekte zorlanan müşterilerinin ihtiyaçlarına cevap verebilecek nitelikte yeni bir uygulama başlatmıştır. Uygulama, Ziraat Bankası'na kredi kartı borcu bulunan müşterilerin yanı sıra diğer bankalara kredi kartı borcu bulunan ve ödeme güçlüğü çeken vatandaşlarımızı da kapsayacaktır. Birleştiren ihtiyaç kredisi ile bireysel müşterilerimize bankamızdaki ve diğer bankalardaki kredi kartı borçlarını, gelirlerine uygun ödeme planı altında, uygun koşullarda birleştirme imkanı sunulmaktadır. Söz konusu ürün ile gerek Ziraat Bankası müşterilerinin, gerekse diğer banka müşterilerinin borçluluk düzeylerinin dengelenmesi, finansal yapılarının daha sağlıklı ve yönetilebilir hale getirilmesi amaçlanmaktadır. Birleştiren ihtiyaç kredisi, kredi kartlarına uygulanan aylık faiz oranlarından çok daha uygun şartlar ile 24 aya kadar aylık %1,10 ve 60 aya kadar aylık %1,20 faiz oranlarıyla müşterilerimize sunulmaktadır. 31 Aralık 2018 tarihi itibariyle nakit avans kullanılması veya kredi kartı harcaması nedeniyle kart borcu ödeme güçlüğü yaşayan veya gecikmede olan vatandaşlarımızın üzerindeki ana para ve faiz yükü birleştiren ihtiyaç kredisi ile azaltılarak uygun vade seçenekleriyle kredi kartı borçları ödenebilir hale getirilecektir. Birleştiren ihtiyaç kredisi başvuruları şubelerimiz aracılığıyla yapılabilecek.
Evet, Siri'ye teşekkür ediyoruz. Videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.